Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Çisem. Eğer ilk defa bu videoyla karşınıza çıktıysam lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Şimdi hızlıca aldığım parçalara geçmek istiyorum. Bir de en son bir tane daha ürün göstereceğim. Onu dolaptan bir e, satıcıdan aldım ama Shein ürünü, yani Shein markalı. Onu da öyle açmadım, size göstereceğim. Şimdi öncelikle en güzel ürünü tabii ki en sona saklıyorum. Çünkü bu ay benim doğum günüm ve dedim ki kendime bunu kesinlikle bir doğum günü hediyesi olarak almalıyım. Bu arada e, videoyu işte böyle başladım ama birkaç bir şey daha böyle söyleyeceğim birazdan. Şimdi öncelikle şöyle size göstereyim. Şöyle dışı ejderhalı. Ve bu bir chopstick. Şöyle çıkaralım. E, bunun teki nerede?
Baba, akü yok.
Nasıl yani? Teki yok. Evet. Buldum arkadaşlar. Şöyle şu şekilde göstereyim. Bu yanar dönerli. Zaten detaylı videosunu şu an ekrana koyarım. Aşırı güzel. Şöyle metal. Şimdi yavaş yavaş konuya gireyim. Gerçekten Temu'dan ücretsiz ürün alabilen var mı? Yani şu an Temu'ya her girdiğimde yok işte geri döndün, şu işte iki bin T L sana işte kupon, yok şu yok bu. Şu an ben Farmland'ı oynuyorum. Yani yüz altmış gün var daha dedim. Hani yüz altmış günde herhalde bir şeyler yapabilirim yani. Ücretsiz ürün alırım. Gerçekten insana gına getirdiler. Yani aynı şekilde bana yüz kişi link atıyor. Ben hiç konuşmadığım arkadaşlarıma bile link attım. Yani birazcık insanlarla geri böyle sohbet muhabbet etmeme <laughs> vesile oldu diyelim. Bilmiyorum, gerçekten alan var mı ya? Alan varsa desin ki ben aldım. Hani ben inanmıyorum. Şu an ben de bu videoyu size çekip bedava ürün aldım diye sıkabilirdim. Niye sıkayım? Niye yalan yapayım yani? Acaba insanlar bunu mu yapıyor? İşte oyuna giriyorum, yok on dokuz bin liralık kadın ürünü bedava almış. Böyle işte atıyorum yüz iki yüz kişiye e, istek yollamış. Onlar oyuna girmişler falan. Gerçekten ürün alan varsa yazsın, desin ki ben aldım. Ya da işte Farmland falan oynuyorsanız bu videonun altına işte numaranızı yazın. Numara derken şey işte orada beş altı haneli bir şey var ya, kupon kodu gibi bir şey. Onu atın, böyle herkes birbirine eklesin, yardımlaşalım. Yani şu e, YouTube kanalıma bir video paylaşmak istiyorum. Temu'dan ücretsiz ürün aldım. Bu nedir arkadaş? Vallahi dellendim yani. Neyse. Bunu da şey yaptığıma göre gelelim ikinci ürüne. Bu bir tık beklediğimden küçük geldi. Şöyle açalım.
Şöyle. Şöyle kenarlardan açıyorsunuz. Aslında çok güzel. Şöyle bakalım fermuarına. Ve ben buna şimdi e, yine video ekleyeceğim. Böyle makyaj malzemelerimi, böyle bir seyahate ya da bir yere giderken yanımda götürdüğüm makyaj malzemelerini koyacağım. Bakalım sığıyor mu? Ve sanırım bunlar çıkabiliyor. Aynen. Böyle çıkabiliyor. Bunu da böyle yanınızda götürebilirsiniz falan. Bence kullanışlı ve güzel. Fiyatlarını da şuraya bir yere yazarım. Annem ses yapma ne olur. Her videomun katilidir Kaju. Şöyle. Bence güzel. Ben bunu sevdim. Ama bir tık daha büyük olsa çok güzel olurdu. Bu arada ilk Temu videom on sekiz bin izlenme almış. Yani paylaştıktan herhalde yedi ay falan geçti. Hala izleniyor. Arada yorum falan geliyor. Onu da şöyle kartlardan koyarım, izleyebilirsiniz. Bunun haricinde üç Temu videom var. Şimdi buna gelelim. Bu benim için tam bir hayal kırıklığı oldu. Yani şöyle göstereyim. Bu işte ketçap, mayonez, hardal falan koymak için. Ama bu ne? Yani ben şuna koyduğum ketçabı zaten bir patatesi böyle attığımda yiyorum. Yani insan şunu göndermeye utanır. Kesin orada mini falan yazıyordu. Ama ben okumadım. Yani ben okumam bir şey alırken. Sonra da vah vah derim. Bunlar çok küçük geldi. Ben bunları başka bir şey için kullanabilirim. Bilmiyorum. Evet, ilk e, videolarımda böyle on ürün, on beş ürün falan alıyordum. Şimdi dört ürün. <laughs> Ne yapalım? Ne yapalım yani? Ve gelelim son ürünümüze. Bu mükemmel. İşte bu video, e, şey, bu videoyu diyorum. Bu ürünü herkes paylaşıyor. Temu'dan ücretsiz ürün aldım diye. Gerçek mi bilmiyorum. Şimdi şöyle içinden bir pipet çıktı. Ve şey hani böyle sert, güzel. Hazır mısınız? Dananım. Dananım. Yeme de yanında yat dedikleri bu olsa gerek.
Bu arada bu konudan konuya geçiş hızım. Bunu anneannem ördü. Buradan onu öpüyorum. Ellerinden öpüyorum. Çok hoşuma gitti. Çok güzel yapmış. Tam böyle benim sevdiğim renkler. Evet. Çok iyi değil mi? Şuraları açılıyor mu? Açılmıyor herhalde. Ama açılıyor olması gerek. Neyse. Şöyle içini de göstereyim. Bakayım koku var mı? Evet, biraz var tabii ki. Normal. Şimdi şu pipeti. Ha, şöyle. Tamam. Şunu şöyle tutayım. Şöyle biraz sert tabii, daha kullanmadığım için. Güzel. Açalım bakalım. Bu kadar sağlam yapmanıza da gerek yok ya. Şöyle. Aşko kuşkolar Hello Kitty'li termostan su içer. Böyle diye. Bence gerçekten çok güzel. Hatta ben bunu Instagram'da bir satıcıda gördüm. üç bin lira falandı. Ama hiç böyle yorumu yok, bir şey yok falan. Hani böyle normal düz bir Instagram sayfası ve ben Instagram'dan fazlasıyla dolandırıldığım için işte Trendyol'dur, hepsi buradadır, işte Temu'dur, Shein'dir. Oralardan başka yerlerden. Şimdi size bir dakika kajuyu göstereceğim. Burada mikrofonun üstüne birazcık kaju aldığım için çok garip sesler gelmişti. O yüzden kapatmak zorunda kaldım. Çünkü sizin kulaklarınızı düşünüyorum. Ne yapıyorsun sen? Anneannen öldü. Ne yapıyorsun? Git. Ama ses yapma bak, öteye git. Mikrofondan çok ses geliyordur şıngır fıngır. Çok özür diliyorum hepinizden. Ben ne anlatıyordum? Ne anlatıyordum ben ya?
Few moments later.
Ben konudan konuya çok hızlı geçtiğim için böyle konuştuğum şeyi unutuyorum ama hatırladım. E, hepsi buradadır, Shein'dir falan oralardan, yani gerçekten böyle bilindik yerlerden alışveriş yapıyorum. Bu üç bin liraydı. Ben ama kaydettim. Sonra bir baktım bir tane kadın yorum yapmış işte. Ona mesaj attım, dedim ki gerçekten aldınız mı? Yoksa hani fake bir yorum mu falan. O da dedi ki sipariş verdim ama daha gelmedi dedi. Geldiğinde ben size resim atarım dedi. Hani güvenilirse dedi. Siz de alırsınız dedi. Ama kadından asla geri bir dönüş gelmedi. Bence fake bir hesaptı. Çok da zor değil yani artık bu dönemde fake bir hesap açmak. Ben de öyle vazgeçtim. Sonra bir baktım bu Temu'nun işte oyunları falan bir patladı ya, işte arkadaşını çağır şu bu falan.
Hatta ben bu zamana kadar oynadığım oyunları da böyle en yaklaştığım yerlerini falan şuraya bir yere koyarım. Şu an işte Farmland'da sıfır nokta elli kuruştayım. O elli kuruş bitiyormuş, otuz kuruş başlıyormuş. otuz kuruş bitiyormuş, en son on kuruş başlıyormuş. on kuruş bittikten sonra da eğer gerçekten geliyorsa ürünler geliyormuş. E, Farmland'da ben bir tane güneşli bir elbise, bir de motor için eldiven, e, seçtim. Bakalım gelirse onun da videosunu çekeriz. Bir de benim yedek telefonum var. Yedek telefonumdan da oynuyorum ve eşimin telefonundan da oynuyorum. Eğer gelirse toplam altı ürün gelmiş olacak. Ve ar-, e, kendi telefonumdan arkadaşlarımı çağırarak tabii ki işe başladım. Ama yedek telefonum ve eşimin telefonundan sadece oyun oynuyorum. Böyle normal Farmville falan oynarmış gibi. Bakalım. Ama bu gerçekten ne kadar aldım bunu? dört yüz beş yüz falandı. Belki o kadar bile değildi. Yani yoksa üç bin liraya bunu alacaktım. Belki bu gelecek miydi, gelmeyecek miydi? O da belli değil. Bu da konudan alakasız. Dediğim gibi dolap hesabından aldım ve satıcıyı hani var mı bu üründen başka bilmiyorum ama sanırım bir tane vardı. Ben yine de aşağıya hesabını koyarım. Bunu da sırf şey yapmak için açmadım. Evet, bu da Harry Potter'la Shein'in ortaklığıyla yapılmış makyaj süngeri. Açalım bakalım. Aa, bu Gryffindor. Bu kesin Slytherin. <laughs> Evet, bu Slytherin. Ve bir şey değil mi? Süngerler aşırı güzel. Süngerleri de beğendim. Ve kullanmayı <laughs> düşünmüyorum. Böyle kutusunda ben bunu saklarım. Bu da böyleydi. Ama kesinlikle bu siparişimin favorisi bu. Şimdi bunu yıkayacağım, içine on litre kahve falan. Acaba bu kaç litre? iki litresi var mıdır? Yazıyor mu bir şey? Yazmıyor. Ama ben bakıp yazarım bunu. Evet, videom bu şekildeydi. Ee, üç haftadır falan video atamıyordum. Hem bu Bolu'da yaşanan maalesef ki olaylar. Yani böyle çok böyle sosyal medyayla uğraşmak istemedim bu dönemde. Çünkü gerçekten ihmal çok kötü bir şey. Yani ve biz bunu her sene illaki görüyoruz. Başka konularda da olsun, deprem olsun. altı Şubat depremi vardı yine zaten çevremde de böyle çok ailesini kaybetmiş, tanıdıklarını kaybetmiş insanlar olduğu için öyle paylaşım yapmak istemedim. Bunu da bu hafta artık, şu an pazar günü çekiyorum. Salı ya da çarşamba ya da belki yarın paylaşırım, bilmiyorum.
Öyle. <laughs> Evet. Dediğim gibi kanalımı takip etmeyi, yok, kanalıma abone olmayı, <laughs> videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Dediğim gibi oynayan varsa aşağıya e, kodlarını yazsınlar. Birbirimizi ekleyelim, bir şeyler yaparız. Bakalım. Olursa niye olmasın, değil mi? Evet. Öyle. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.